Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, dışarı çıkacağım. Yani bir, bir şeyler almaya gideceğim. O yüzden kombi yapacağım. O zaman geçelim. Bundan önceki kombi videosunu üstten başlamıştım. Şimdi alttan başlamak istiyorum. Bak çarpıyordum arkadaşlar, neyse. Şöyle bir etek. Çok tatlı finger mingle'ı. Çok tatlı bir etek. Ve bugün birazcık forma günü yapayım dedim. Şöyle Türkiye'nin forması ve arkasında çok güzel bir şekilde Arda Güler yazıyor. O zaman giyip geliyorum. Tabii siz bakmayın. Evet, giyindim. Şöyle biraz kamerayı dik yapayım. Daha saçımı yapmadım, bilmiyorum nasıl şeyler olacak. Şurayı bu şekilde buradan çıkarttım. Evet, bu kadar. Şimdi saçımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar e, e, saç yapmadan önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Çok önemli bir duyuru hem de. Bu forma benim değil. Abimin. Arkadaşlar. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, şimdi saçımı bir tık, bir tık ıslattım arkadaşlar. Tek bir tık. Bir tık ıslattım bakın. Bir tık yani. Aynen, çok da belli oluyor, bir tık ıslattım. Evet, şimdi saçımı tarıyoruz. Ve kıvırcıklaştırıyoruz. Şimdi saçımı kıvırcıklaştıracağım. Bitme, bitme, bitme. Arkadaşlar saçımı yaptım. Şimdi bu çorabı giyeceğim. En uyumlusu bu. Evet, hemen parfümünü sıkıp yetiyor. Arkadaşlar abim bu arada. Şimdi boydan bir göstereceğim. Şu şekilde. <laughs> Çarptım. Çok güzel. O beni prenses peri sanıyor. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.